Selamünaleyküm arkadaşlar, kuşlarımız var. Kuşlarımızı çıkartacağız şimdi. Sabah ben onları yemledim. Şimdi mineral vereceğiz kuşlarımıza. Şöyle çakmaklı erkekler falan kıskanlaştı iyice arkadaşlar. Şöyle bırakayım görün. Bayağı iyice kıskanlaştılar. Semizotu diye bir şey var. O da şey yapacağım, ben vereceğim. Bu erkek de aynı öyle. Kuşlarımızı çıkartalım arkadaşlar. Şöyle şu dişi zaten efsanemiz. Şöyle bir erkek daha. Şöyle şu erkeğimizi çıkartalım. Şurayı şöyle kapatayım. Bir dakika arkadaşlar. Şurada bunlar elimizi hazırlamıştım. Yine beyaz veriyorum arkadaşlar, bitmedi daha. Neler seviyorlar kuşlar ya. Yersin kuş. Erkek de yiyecek. Bunlar yesinler hep beraber. Dişi de gelsin yesin. Arkadaşlar güvercin ses çıkartmaya falan çalıştım. Dişiler hemen şey yap. Dişiler hemen tepki gösteriyor. Dişinin işte aslında dediğim gibi dumanlıydı. Ben ayırdım, maviyle eşleştirdim. Öyle arkadaşlar. Kuşlarımızı falan çekelim. Kuşlar alışmak üzere. 3 gün falan oluyor.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kuşlar yemeye devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi kanat sesleri falan filan mükemmel. Ben şu dişi şöyle hatta şöyle takım takım sizi şuraya salayım. Tek tek görün kuşları şurada. Şöyle. Kuşlar şöyle. Şuradalar şöyle. Dişli erkekli. Geç. Şimdi öbürkülerini sal. Şunlar da şöyle bir takım arkadaşlar. Şöyle. Dişi durmuyor arkadaşlar ya. Baksanıza hep hareket ediyor. Gösteremiyorum kuşu. Şöyle arkadaşlar. Şunlar da bir takım. Dişisi zaten efsane bir şey. Gitti, Allah seni ne yapmasın. Gitti hep. Döktü. Neyse yesinler bari kuşlar yapacak şu. Yere dökülünce daha çok seviyorlar herhalde. Daha çok seviyorlar herhalde. <laughs> Yiyorlar falan filan. Ben yere dökülmemesi için uğraşıyorum. Onlar yere dökmeyi başarıyor yine. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, durdurup duruyorum ama işte evde işler falan çıkıyor. Kuşlar da şöyle duruyor hala yerinde. Keşke alışkın olsalardı çok fazla. Uçururduk arkadaşlar. Burada uçurmak da bir ayrı keyif olurdu. Şöyle göstereyim. Çok güneşten gözükmüyor olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama yani çevresi şöyle işte. Şuradan uçarlardı. Öbür balkon da var arkadaşlar ama orası çok güneş alıyor yazın. Kışın da soğuk olur. Çünkü açık bayağı alan. Burası daha iyi arkadaşlar onun için. Şöyle. Burası daha iyi onlar için. Zaten kümesi de şöyle gördüğünüz gibi ayırmıştık. Kuşlarımızı falan filan. Mavi falan yumurtlar değil, ilk önce onun altına koydum. Sonra değiştirdim, şuraya koydum. Bunlar yumurtlamamaya başladı. Dedim belki bunlar yumurtlar. Bakacağız arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Abi dişinin de kanadı bakalım nasıl oldu. Geçmek üzereydi en son. Bunları aslında arkadaşlar bahçeye götürüp daha çok alıştırabilirim. Ama ben burada alıştıracağım. Balkonda uçurmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü orada benim abilerle falan baktığım kuşlarım var. Bunları da tek başıma bakıyorum arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur arkadaşlar. Gözüküyordur. Çok güzel bir dişi.
Video falan kardeşimle falan çekersem o zaman daha güzel göstereceğim arkadaşlar tabii ki de size. Şimdilik ne kadar gösterebiliyorsam. Hatta şöyle yapayım. Şöyle arkadaşlar ışığı gözüküyordur. Kuş. Sevdiğim kuş. Güzel. Mesela şu mavi rengi falan. Sinekli. Sinekli olsa arkadaşlar çok daha güzel olurdu. Erkek mesela. Erkek sinekli, dişi sinekli falan olsaydı. Çok efsane bir şey olurdu. Çakmaklı falan yani. Geneli böyle arkadaşlar işte. Şu kanadına bakalım. Dediğim gibi. Hangi kanadı? Şu tarafta. Sağ kanadı. Hafiften aynı yine arkadaşlar, değişen bir şey olmamış. Düzeliyor, düzeliyor çok şükür. Şurada bir sorun var. Yok Allah. Çok şükür. Güzel bir kuş.